Merhabalar canlarım. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyisinizdir. Allah'ıma hamdolsun. Rabbim bugünlerimizi aratmasın. Vallahi iyiyiz. Uykusuzluk, çoluk çocuk, iş güç derken geçip gidiyoruz. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız canlarım? Bugün ben yine mutfağımdayım. Şöyle çaydanlığımı şu tarafa alacağım. Sonra şöyle bugün limonata yapacağım canlarım. Şöyle görüyorsunuz. Bu limonatanın aynısı olacak. Hatta bundan da güzel oluyor. Hem organik, hem nasıl olduğunu biliyor, hem gözümüz görüyor, hem de en güzeli anne tarifi. Vallahi benim anacığımın tarifi canlarım bu. Tabii ki de sosyal medyada herkes paylaşıyor. Herkesin var böyle paylaşımları. Ama ben annemden gördüm. İyi ki de görmüşüm vallahi, inanın ki çok da imrendik. O gün annemgilde iftara gittiğimiz gün siz de biliyorsunuz, biraz önceki videolarımda var. Annem yaptı, bizler de içtik. İnanın ki Hasan inanmadı. Bir de tekrar şu şişesinin içine koyduk biz. Sürahiye doldurduk. Bunun içine geri doldurduk. Vallahi Hasan inandıramadık arkadaşlar. Elinden yapma değil ya bu diyor, hazır alma diyor. Vallahi çok güzeldi. O yüzden bugün ben de şimdi yapacağım. Bugün çok niyetlendim. Ta sabahtan başlayın yapım serin serin gelen giden içsin demiştim. Olmadı. Bugün Ömer'de uyumama sıkıntısı var. Nedendir bilmem. Gözü uyku diye düşüyor, gözleri kapanıyor ama uyuyamadı. Fazla uyku geldi ondan mı? Akşam da hiç uyumadı. Dün gece de hiç uyumadı. Vallahi çok uykusuzum arkadaşlar. Yine de böyle sizlere bir video çekeyim, bir içerik çıkarayım diye kamera karşısına geldim. Bu günlerimiz normal günlerimiz. Tabii ki de küçük çocuk mecbur ya uyuyacak ya uyumayacak. O da bir düzen içine girmeye çalışıyor. Dünyaya alışmaya çalışıyor. O yüzden ona da bir şey diyemiyorum tabii ki de. O zaman şimdi başlayalım. Rabbim cümlemizin evlatlarına sağlık sıhhat versin canlarım. İnanın evladın sağlıklı sıhhatli olduğu sürece uykusuzluk, sağ sol hepsi tatlı telaş. Yavaş yavaş gözümüzün önünde büyüyüp gidiyor. Bugünlerde arayacağımız günler olacak biliyorum. Keşke büyümeseydi öyle kucağımda kalsaydı dediğimiz günler gelecek bence. Rabbim inşallah her şeyin hayırlısını versin. Şöyle ellerimizi bir daha bir yıkayalım. Bugün canımız ne iş gördü canlarım? Dışarıdan daha şimdi geliyorum. Yüksel'in biraz toprakla oynadı, çamurla. Anne yanıma gel dedi. Onun yanına gittim Ömer uyuttuktan sonra. Ömer akşamüstü saat 5 gibi uyudu. Şu anda da saat 6:30-7 civarı. Şimdilik uyuyor Allah'a çok şükür. Çünkü gündüz çok yoruldu. Söylediğim gibi gece de uyumadı. Yükselimle ilgilendim biraz. Yükselimde biraz huy değişiklikleri var. Hareketlerinde değişiklikler var. Günelemeden ziyade ben fazla ilgilenemiyorum. Şeyler, hareketler değişmeye başladı. İnşallah Onlar da zamanla geçecek diye düşünüyorum. Biraz bazen üzüyor, bazen sevindiriyor derken öyle işte. Şimdi şöyle benim poşetimde ne var? Ben burada ne kurdalıyorum? Şunu kurdalıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunun içinde geçenlerde iftara ablamgil davet etmiştik. Annemle ablamı, Emine ablam biliyorsunuz. Bize geldiği gün ablam tabii ki de duramadı. Şöyle portakallarla limonları doğrayıp dolaba atalım bacım, canın istedikçe limonata yap demişti. Şöyle bacımı da öpüyorum buradan eğer videomu izliyorsa. Ellerine kollarına sağlık ciğerimin de. Bunlar dolabımıza atmıştık. 2 portakal, 2 tane limon yapmıştık. Bunları dondurucumuza indirdik. Şimdi de şöyle robotumuza koyuyorum. Tripodumuzu bulamadığım için kameram birazcık aşağıda kalıyor. Bir de buna temiz bir şey çıkaracağım. Temizden ziyade şöyle derin bir leğen olması gerekiyor. Hangisini yapsam ki? Bunlar küçük buradakiler. Büyük bir leğen lazım bana. Hangisi olsa ki? Valla bulamadım arkadaşlar. O kadar taban çanağın içinde. Şuna yapsam acaba çok mu olur ki? İnşallah olmaz. Şöyle. Şu leğenimize bir yapalım bakalım. Şimdi bunları ben mikserimizde çekeceğim. İnanın mikser çalıştırmaya korkuyorum Ömer uyanacak diye. <laughs> Şöyle atalım. Benim robotum küçük olduğu için az az ekliyorum canlarım. Siz daha fazla ekleyebilirsiniz. İçine şöyle de çalıştıralım. Ben bunları ezdikten sonra sizlere dönüş yapayım. Çünkü bunun sesi sizi rahatsız. Evet canlarım, şu şekilde şöyle ezdik. Gördüğünüz gibi şöyle leğenimin içine dolduruyorum. Normalde 2 portakal 2 mandalinaya 2,5 litre su yapıyor annem ama ben buna 2 litre su yapacağım. Çünkü bizim portakallarımız çok küçüktü, ufak ufaktı. Şöyle bunun içine bir çarpalayalım. Bunu dökelim. Bunun içine 2 litre suyumuzu dolduracağız. Şöyle şunu görüyorsunuz. Bir şöyle açalım ağzında. Sürahimizde su vardı. Bunu buna geçirelim. Ne kadarmış bakalım sürahimizdeki. Şöyle alalım. Annem yaptığı zaman hep bana sormuştunuz canlarım tarifini. Ben de tam olarak hani ben annem devamını nasıl yaptı izlememiştim. O yüzden sizlere de yanlış bilgi vermeyeyim diye anlatmamıştım bu şekilde. Ana bu sürahi de vallahi 2 litre alıyormuş. Ben 1,5 litre alıyor zannediyordum oysa ki. Güzel. Geri buna doldurması güzel olur. Şöyle de suyumuzu da bunun içine dolduruyoruz.
Şunu da çekelim musluğumuzu da. Mutfağım dar biliyorsunuz canlarım. Çekimlerim için kusuruma bakmayın ne olur. Valla böyle çekebildim anca. Sağa koysam olmuyor, sola koysam olmuyor. O yüzden evet. Suyumuz tamamdır. Şöyle ağzını kapatalım. Şunu da çıkaralım. Bunlarımızı yıkayalım. Şimdi bunun içine de son olarak dediğime bakmayın. <laughs> Ne düşündüm? Arkadaşlar vallahi ister inanın ister inanmayın uykusuzluk insanda kafa koymuyor. Ben buna şeker koyacaktım robotta çekerken ama sonra da koyabilirik. Sıkıntı yok. Şöyle bir yemek kaşığından birazcık az limon tuzu ekliyoruz. O da tamam. Şimdi de şekerimizi ekleyelim. Şeker aslında robottayken olması lazımdı ama sıkıntı yok, inşallah yine aynı olur. Bu da bugün benim nazar boncuğum olsun. Şöyle şekerimizi alalım. Şu iki tanesi bir su bardağı yapıyor. Bunun ölçüsünü biliyorum. Şöyle ekleyelim. Şu bir su bardağımız. Şöyle. Şu da ikinci su bardağımız. Evet. Ağzını kapatalım. Bakalım eğer bunu ben de annem gibi güzel yapabilirsem inşallah daha fazla portakal, limon alıp da dolaba koymayı düşünüyorum. Şimdi bu böyle 15 dakika veya 20 dakika bekleyecek. Fazla olduğu zaman acıyor çünkü. Şöyle de bir karıştırın. Şekerleri sonradan ekledim ya. O yüzden. Vallahi canlarım gördüğünüz gibi organik halim, doğal halimden çıktım. İyisiyle kötüsüyle burada biz bir aileyiz. Normal hayatımda neysem burada da aynıyım. O yüzden normal hayatımda nasılsam buraya da öyle yansıtıyorum. Direkt getirdim, kamerayı başlattım. Bir yazmamı örttüm. Şöyle. Evet. Bunun ağzına bir şey örtelim. Kapağımızı kapatalım. Bu 15 dakika falan beklesin. 20 dakika. Fazla olduğu zaman acıyor. Tekrardan söyleyeyim. Sonra biz bunu temiz bir yazmayla süzeceğiz inşallah. Yazmam da buradaydı. Ha. Şöyle hiç kullanılmamış bir tane yazmam var. Bununla az sonra bunu süzeceğim. O zaman süzerken görüşürüz.
Başlattım. Neymiş bu avrat?
Limonata.
Öyle mi?
İşte.
<clears throat>
Böyle oldu.
Allah Allah. Nasıl koyu olmuş kız?
Yaparım bilirsin.
Biraz daha mı sulu olacak diyorsun? İçebilir miyim ki? Tadı nasıl?
Bilmiyorum vallahi bakacağız.
Çünkü birazcık sargımsı duruyor. Annen yaptı biraz daha şeydi. Açıydı sanki.
Belki de olabilir.
<clears throat> Bilmiyorum da.
Şöyle.
Bu şekilde süzülecek.
He.
Tadım aşamasında görüşürüz.
Hadi bakalım.
Ben çektim.
Limonatamız nasıl olmuş Yüksel?
Tatlı çekiyorum baba.
Yemeğe kardeş yeme şey mi?
Evet anneciğim bak.
Limonata çok güzel olmuş dostlar.
Vallahi yarıya getirdik.
El yapımı.
Orijinalden daha güzel olmuş.
Az daha portakal alalım, dolaba atalım.
El yapımı tadı güzel olur.
Anne bir sürü alan bir sürü.
He, yazın serin serin yapar içerik.
Ben yaptığım söylersen ben Hacı Hanım'a güzel yedim beni.
O zaman bize afiyet olsun.
Bol bol like atın. Abone olun.
Ne yiyorsun işte, afiyet olsun.
Sağ ol Cansu.
Hani bunları sevdiğim gibi
Fındık.
Nasıl yiyelim?
Hasan Hasan.
Ben drone'un video çekişi.
Hikaye mi yapıyorsun yoksa?
Yo yo şey video çekiyorum da orada Ömer var ya, sen şu an çekemiyorum işte.
Nail Baba kuyruk zeytinin bize fındık almış sağ olsun.
Hasan fındık almış kendisi bize yiyor.
Ha.
Orada da Ömer var arkadaşlar, Elmas ablamla.
Hasan, böyle vaka yapacak.
Evet.
İşte o da drone'un video çekişi bak.
Şey nerede lan?
Evet, şimdi götürün acayip net onu.
Hani ki halıdan çıkan tahta nerede lan?
Hasan anca şey alır.
Doğru.
Fındık kıracağı alır.
Orayı bir getir de şöyle bir
Arkandaydı.
Bak hele.
şaplatın yeri.
Evet değerli dostlar, hanemize yeni bir şey aldım.
Var değil mi?
Yarın inşallah videosunu çekeceğim.
Bunlar var. Bunlar var.
Güle güle kullan inşallah.
Niye onlar ya?
Allah'ım kaza bela vermesin.
Ne yapalım?
Onun da kuyruğunu düzeltin demiş,
Galeriden mi buldun?
Onu da gururunu düzeltim dedim.
eniştem almış.
Bunlar sinirli.
Aynen.
Nereden buldun?
Ne yapalım?
Zaten şu olsa yine yeter size.
Ha, onları.
Aynen gücümüz ona gitti, onu aldık.
Sen yaptıklarını istiyorum.
İnşallah yarın çekeceğim videosunu görürsünüz.
Kesenize bereket, yeter.
He. Serkan da olmaz illa balık yemeye götüreceğim diyor. Aldığım şeyi balık yemekten daha ucuz.
Tamam abi, balığı ben yedireyim, sen otur bana ver o zaman.
<laughs>
Ucuz aldığın şeyi.
Ha.
Bak hele baba şunu.
<laughs>
Böyle.
14 GB video 5 GB oldu diyor.
Böyle Hasan kardeşim araya araya buldu.
14 dakika.
Gülsever'de gittik geldikten sonra <laughs> aldık getirdik.
Biraz karamsar kaldık.
Karamsar kaldık ama olsun.
İyi oldu. Eniştem ayağını yerden kesti değil mi?
Vallahi ben çok sevdim. <laughs> Bilmiyorum.
Allah razı olsun.
Ben de çok sevdim.
Çok hoşuma gitti.
Artık bize gelme imkanımız biraz daha geçiyor oldu.
Bir adım daha var size gelmemiz için. Tek bir adımı kaldı. Onu söylemem videoda.
Evet.
O adımı da hallettim mi sıkıntı yok.
Kartuş koyuyoruz.
Şöyle çaylarımız da geldi.
Yes. Yes.
Ehliyet var.
Var.
İyi o zaman.
<laughs> Hadi alın çayları.
Motor. Motor
Çaylar
Bak baba.
ehliyeti.
şirketten.
Kayaboğaz'dan ehliyet istemiyor ki.
Ha.
Hangisinden istiyorsun?
Oran geçin.
Sana değil mi oğlum sen?
Aslında drone ehliyet alıyorlar sürmek için.
Hasan sen öyle otur da ben buradan çay doldururum Hasan.
Drone ehliyetin var mı lan?
Var.
Var. Ben durumda sürerim. Ben bir süremediğim uçak var.
Drone'a bile ehliyet varmış. Arabaya motora ne diyeceksin vallahi.
Arkadaşlar çayımızın yanında tatlımız da var. Ne var?
Ona drone ehliyet
Ha.
İşte alacağım.
alıyorlar özel.
Ömüşüm var orada.
Şey yapsaydım kadayıfı yerdim.
Bak.
Kokulum var.
<laughs>
Kokulum.
Bitti.
Neymiş bu? Da.
Halledeş.
<laughs>
Halli yavaş.
Bizim saç dövmene yalan oldu.
Ne yalan oldu lan?
Keseceğim.
Sonra oturacak.
Şimdi makineye getireceğim baba.
Saç yine yalan oldu. Biz kocadık. Berbere de gidemiyoruz.
Vay vay.
Tamam örtme diyor.
Kendisi tıraş olup geliyor bile.
Artık hava ısındı ya sevmez.
He dermuş.
Böyle yine rüzgar esiyor diyor örtüyorum illa aç diye çabalıyor orada.
Şimdi ayarlayacağım baba. Nail işte kanalda görüyorsun dostlar saç tıraşını.
Aynen.
İnşallah bakacak var. Nasıl kesecek, nasıl kesmeyecek.
Eniştemin kanalından takip edin.
Bir kere kesti.
Enişteye bir kesti de Allah'ım nasıl güldüydük abla. Sabaha kadar gülüştüydük.
Ama nasıl komik yaptı da le.
Kafan öyle ananas gibi yaptı arkasını.
Bunu öyle mi yapacak? Yeniden derdim tıraş olurken öyle yapmayacaksın değil mi?
Yemin ederim var ya 2 gün güldük biz ona.
Senin makasın ne var mı?
Yok.
Makası şey var işte, benim kaş makasım var onunla.
Nail işte bağ makası var.
<laughs>
Bağ makası var,
Darağın makasın var mı?
Var.
bağ makası.
Var var.
Darak yok vallahi. Yalan söylemezsen darağımız yok.
Bir tas koyuyorsun kafaya. <laughs>
Zaten o tas gibi olduydu kafasına kestiği.
Herkes bakıyor ya.
Ben ayar vereceğim baba, sen rahat ol. Sen bana güvenmiyor musun baba?
Ne? En son 3 numara olursun olur, başka bir şey olmaz.
Tamam.
Üç tane izlemez filan.
Hasan eyvah.
Gayet Cansu.
Hasan ziyana pek güler. Hasan başladı yine gülmeye.
Şunu alın.
Sıvıra gel.
Tıraşta biraz daha fazla koyacağım, ondan işlemin kanalında göreceksiniz. Bir de buna bakımdan baba nasılmış da.
Başka yok ya.
O taraftan alırım, Hasan Gül'de yoğurdu. Oturaydım.
Olsun. Olsun, onu yiyecek.
Şunlar da ablamın yeni halıları
Vallahi bilmiyorum bak hele.
Onu mu yiyecek?
arkadaşlar şöyle. Ablam da bunları güle güle kullansın inşallah.
Vallahi hayır.
Sağ ol ablam, darısı en iyisi senin olsun inşallah.
Allah merkeze versin inşallah.
Cennet koku, cennet kokusu, cennet.
Sen anca sıvır demiştin ondan sonra.
Acele mutlaka yaptım, ben de sana alacağım Ahmet. Sana da buradan açıklamayı sözü vereyim
İnşallah.
Biz de size alırız o zaman.
diyor. <laughs>
Topu düzeltiriz.
Acer olunca seyredecek bir şeyimiz yok zaten Hasan, mecbur alınacak yani.
İnşallah mutfağa çıkabilirsek
<laughs> Söz versen de vermesen de.
İnşallah. Allah'ım nasip etsin biz de görelim.
iyi güzel planlarım var.
İnşallah.
Böyle büyük mutlu yapacağım. Oturma odası yapacağım.
İnşallah. Sizin halıları da açarız inşallah.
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 Allah'ım nasip etsin o günleri.
O zaman bize afiyet olsun.
Vallahi durumlar bize böyle değerli dostlar. Like atın,
Evet.
Maşallah.
Bu yanda da dönder Cansu.
like, like.
Şurada Ömer var ya, küçük adam.
Yok yok, Ömer'i sakladık,
Ben saklıyorum ya.
Çevirdin mi?
yedik Ömer'i.
Saklıyorum ben.
<laughs>
Serkan işte sizinle görünür Ömer.
Burayı bu gönder de burayı bu okusunlar.
Hey vallahi.
Yakında Ömer babası izlerler. <laughs>
Bak. Ne diyor arkadaşlar?
Babası gibi karizmaymış.
Evet, Hasan da bunu yeni görüyor arkadaşlar.
Yeni olur mu zahmet olur.
<laughs> Tabii yeni görüyorsun Hasan.
<laughs> Adam bir dakika bari sevinseydi Cansu, sen de hemen dedin ya.
Arkadaş görünmez olur.
Ama Esra onu yeni görüyor. Öbür şeylerini gördü, tulumlarını da bunu görmedi.
Ömer'imiz de size gözükmek için çok hevesi diyor. İlle kafamı aç annem, halam çıkın ben de oradan diyor.
<laughs>
<laughs> Ama
Ben de bir anne olayım diyor.
Ona yasak şu an.
<laughs> küçük Ömer'imiz de.
Anne o sırası Ömer'de.
Evet.
He.
Anne onu buna öğretiyorum şimdi arkadaşlar.
Bir sürprizimiz de burada.
Yüksel bitirdi.
<laughs>
Bu da benim kanalda şöyle 50 gün sonra hem çıkar.
İnşallah.
<laughs> 40'ı bitsin.
Bugün
40'ı bittiği gün 41. gün sizlerle YouTube kanalına çıkacak.
sesini duyduk çok şükür yazmışlar. Dün ağladıydı.
He.
Suna bacım diyor ki sucuk yapmaya gittik ya. Çocuğu diyor öğretiyorsunuz diyor da konuşuyor diyor.
Yüksel.
Ana biz ne diyor annem de
Yüksel'de.
Hiç öğretmenin
he.
Ben dedim kadar bak diye.
konuşmaz maşallah.
Yüksel'in bazı cümlelerine sorun, Yüksel'in bazı cümlelerine ben şaşırıyorum. Ben duymadığım şeyi duyuyorum Yüksel'den.
Ne bilsin diyor öyle konuşmayı diyor anneme.
Vallahi.
Aman diyor annem de bak hele biz öğretiyoruz zannediyorlarmış diyor.
<laughs>
<laughs>
Yüksel maşallah öyle bir profesyonel konuşuyor ki.
Yok konuş deyince zaten konuşmak istemiyor. O kendi içinden geldiği gibi.
Aynen, zorlanınca hiç konuşmaz. Bugün dışarıda oturduk, aman yarabbim demediği laf kalmıyor. Türlü türlü şey çeviriyor kafasında vallahi.
Çok öyle bir şey de izlemiyor aslında.
Arkadaşlar bir de gerçekten Yüksel yaşına göre çok olgun. Bir de acayip biliyor. Mesela Serkan'ı gördüğü zaman
Acayip mi alacağım?
<laughs> Lütfen bir maşallahınızı alırız.
Nail iştesini atmayı biliyor. Onu gördüğü zaman bunu atmasını biliyor.
Herkesin yanında.
Dün de arabayı size verdik ya keçi getirin diye. Akşam bir atları aradı, o araba bizim bir küçük arabamız olduydu diye. Götürmesinler diyor.
Ee, kıyamıyor.
Ben diyor pilot eczacı mı olacağım diyor, pilot mu olacağım diyor.
Kokular.
Vallahi her şey olacak maşallah.
Nereden gelir ki aklına?
Gayrı Hasan,
Ağla ağla da duysunlar.
Bir iki tane aldım motordan giderik yakın illere.
Ağla kalın seslim ağla.
Ondan mı?
Ağla halası.
He. Ben Hı?
Tarlalara girme ama.
Ağla.
Tarlalara kaçma.
Sen de çıkacaksın.
Şoför var ya.
Motorla.
Evet.
Motosikletle.
Sıkı şoför Hasan.
Ehliyetimiz var baba, sıkıntı yok. Yani yaparız.
Ağla ağla da duysunlar.
Adam bir bindi, bir baktım çavdu.
Ağla koçum. Koçum ağla.
Kayboldu. Ben de Passat'ın arkasındayım.
Ondan çıktım abla yola.
Ben gittin diyor.
Bu sen dur dedim, ben götürürüm. Sen arabaya bin dedim. Allah ver işine bu dedim sıkıntılı kalsa ya. Bu yok yok arabanın şu yola binme. Yok binmedim.
İnadına ağaç çıkarıyor Cansu.
Lan sürdüm Allah'ım ediyorum bu kaza mı yapmıyor diyor.
Yerim ben bunu.
Bir de hızlı gitmiş, oralar iyi gitmiş.
Bak hele.
Film çevirecek.
Vardım Asfalta vardım ama gördüm bunu, bu gidiyordu.
Kurban olur mu atlarına senin?
Arkasından yapıştırdım. Benim önümden de bir tane daha Passatlı araba gitti.
Koçumu koçumu.
Gri, siyah.
Ne griydi. O geçti. Lan <laughs> enişteme baktım. Asfalttan bir o tarafa gidiyor, bir o tarafa.
Allah senin işte.
Ayakta Allah'tan boyu uzun, boyu uzun olmasa motor atacak.
Ayağı yere koyuyorum bir.
Bunu ben asfaltın ortasına. Abi ona korktum arkadaş.
Allah'ım.
Ondan sonra hemen kalan sürdüm.
Beni geçti önüme durdu.
Önüne geçtim, sen bir dur hele arada, sen o arabaya bir bin. Bu ben binmedim.
Hasan bir de var ya öyle benim başıma geldi.
Video çekseydin Nail'i.
Ben binene dedim, kalan bindim arabaya yapıştır.
Hasibe kasaya oturmuş, Kemal dayım da anahtarı
135.
135'ten mi geldin?
verdi, hadi sür dedi bana.
Bakıyor 135.
Ben küçük motoru sürüyordum.
Allah ben
Dur bir Cansu dinleyelim. Oo.
Neyse söyledi ben öyle diyeyim.
Hasan diyorum önümden ben
Laflar karışmasın.
Kafamı örttüm diye ağlıyor.
Passat'a geçtim. Yavaş yavaş geliyorum ben
Bak hele.
He istemiyor.
70-60. Yol bozuk ya orada.
Bak hele. Ana.
Hasan bir çaldı önümden. Hasan köye gelmiş, ben daha şu köydeyim.
Kafamı örttüm diye ağlıyor dermiş.
Bunu
Sıkı hiç sevmez.
Açtım. Kurban olsun. Bakacak o teyzesinin halasının mutfağına.
Şimdi ben size bir anı anlatacağım. Adamın biri Nenez'de motosikleti bozulmuş kasalı.
Sürüyor.
Ondan sonra oradan bir tepli araba geçerken bu sizin koydu kuralı.
Dondurma nasıl yakışmış.
Demiş ki bağlayın ben seni arkama ağaç koya kadar çekeyim demiş.
Sen beni köye kadar çek.
Ondan sonra bu yavaş yavaş gelirken arkada motosiklet bağlı olduğunu unutmuş. <laughs> Adam sonundan basmış.
Allah.
Allah.
<laughs> Nasıl gidiyor direksiyon şöyle diyor. <laughs>
Adam korkar öyle şeyden de.
Karnını ağrıdığını anlatıyor var ya. Bu da kim biliyor musun?
<laughs>
Cansu'nun babası.
Allah'ım. Her yerde benim babam, kurban olduğum babam.
<laughs> Vallahi Cansu baba karısı öyle.
<laughs> Allah'ım. Babamın çektiklerine vay ciğerim vay.
Bağırıyorum diyor, duymuyor diyor, söylüyorum duymuyor diyor, gidiyor diyor.
Kimmiş götüren?
sen de.
Nerezliymiş?
Arabayı süren.
He, motoru bozuldu Nerezli'nin bu yanına gelirken diyor.
Ha. Vay babam vay.
O da bağlayayım ben seni yavaş yavaş çekeyim diyor.
Sen de baba sıkıntı var.
Zayıfcağız babamın atsaydı üstünden Allah göstermesin.
He.
Ben başlarda daha böyle nasıl konuşuyorum, sen aldın mı
O da diyor yavaş yavaş gidiyorduk birden bir hızlandık diyor.
Bak
2 dakika konuşmadan
Eski Rus mu vardı o zaman?
Nail ayağını basarak durduruyor.
böyle oluyor.
Evet.
Direksiyon diyor kopacak elimde diyor.
Evet.
Yazık vay babam vay.
Şöyle gidiyor diyor. Bağırıyorum duymuyor, söylüyorum duymuyor diyor.
Nail'le bindik ya.
He.
Vites atmada falan zorlanıyor.
Benimki iyi baba, benimkinde sıkıntı yok.
Dedim Nail bunu sen böyle zorlanıyorsan ben zor sürerim hani.
Ben hiç sürmedim ki. Ondan sonra Hasan beni geçiverdi önüme.
Nasıl göstermiyor?
Geç hele geç baba dedi. Yüzünde tadı sen şimdi benim başıma iş çıkacaksın. Geç hele sen Passat'a dedi. Ben Passat'ın el frenini bilmiyorum.
Sen de sallamışsın.
<laughs> Onu bilmiyorum. Kontağını bilmiyorum. Ha sürerim sürmeye de. Hasan dedim sen şu anahtarını şuraya koy bu arabanın istop ederim dedi.
Onu çekmek lazım da Önüne baktın mı bulamazsın.
Vites attım yürüdüm mü dedi, el freni de iner bunun dedi, ondan sonrası tamam.
He.
Hayret ben yavaş yavaş geldim, Hasan uçtu geldi onun ya.
Benim de var ama.
Enişte bu motorlar kasa tarafına çekiyor.
Benim de var mı?
Hasbebim kasaya biner. Ebem de acık ağır ya, bir sene nem oldu. Dayım da anahtarı verdi, hadi dedi sen sür dedi.
Ha.
Öğrenmişsin dedi. Hasan bana öğretiyordu. Ebem bindirdim.
Sen de o yanına gideydin.
Motorun derisini işte başı böyle göstermek lazım.
Aman aldım gidiyorum duvara vuracağım az kaldı. Ebem biz şeyler sayıyor bana. Aman <laughs> neyin kızı indir beni buradan diyor.
Bak öyle mi?
Ne yaptın ya?
<laughs> Gücün durdurduk.
Bakmak lazım.
Dayım tuttu arkada.
Kasanın üstüne döndüğün zaman,
Ama
Gücün durduk.
kasa kalkıyor.
Yok canım.
Ama bu tarafa dönerken hiçbir sıkıntı yok.
Kasa tarafına çekiyor.
Çay için baba.
Zaten bir de giderken kasaya doğru çekersin. Şöyle çeker.
Evet.
ne yapacağız ya?
Sen de o yanda asılacaksın.
Sen de oraya nasıl alacaksın?
Gel içelim baba.
Alışın abla, bir köylü hep sürüyor bizim köydeler.
Asılacaksın derken komple değil yani. O asıldıkça sen de
Sürüyor.
He,
asılacaksın.
Tamam gel bir boş ver baba.
sen ne eksiğin var?
Onu tam terazili yaptıracaksın yani
Yok
Hadi öyle.
orada.
zaten yamuk motor öyle duruyor. O ayarlatıracağım onu.
He, terazili yaptın mı
Ha.
Hayırlısı bakalım inşallah.
gidiyor düz olur.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kanalımızda kalın.